Çocuklar buz gibi. Bugün buzullara gidiyoruz. Üstünüzü kalın giyinmeyi unutmayın.
Buzullar aktivitesi için buz küplerinden ya da torbalarda dondurulmuş buzlardan faydalanabilirsiniz. Bunları üst üste koymadan önce çocuğunuzla beraber buzullar hakkında araştırma yapabilirsiniz. Buzları kendi e, dokunarak şöyle bir kule ya da iceberg, e, bir buzul adası yapmasını sağlayabilirsiniz. Biraz tuza ihtiyacımız olacak. Tuzu boyamızın içerisine çok hafifçe döküyoruz. Şimdi boyayı buzullara uygulamak için iki yöntem var. Dilerseniz fırçayla buzları çocuğunuz yavaş yavaş boyayabilir. Ya da üzerine dökebilirsiniz. Bunu farklı renklerde de deneyebilirsiniz. Evet, tuz daha kristalize görünmelerini sağlayacak. Hatta şöyle bir de dökelim üstünden. Masmavi buzullarımızı oluşturalım. Evet, daha sonra yine fırçayla ya da elinizle yayabilirsiniz çocuğunuzla beraber. Bunu yaptıktan sonra beklemeyi unutmayın. Çünkü buzlar eridikçe suyun ve boyanın ve tuzun tabii ki karışımı farklı tonlar oluşturacak ve farklı dokular oluşturacak.